Bosch Classic Plus kombimiz, termostat ucumuz buradaydı. Onun yerinde şöyle bir jumper'ımız vardı. T1 T2 olarak gösterelim burada. Oraya bağladık. Burada bir plastik kablo giriş yeri vardı. Ucunu kestik. Ucundan kablomuzu soktuk. Buradan tesisatı ben Honeywell T3R termostatımızın alıcısı yukarıda. Kablo şimdilik böyle gözükmesine bakmayın. Sonra toparlayacağız. <clears throat> Kombiyi sökmek için kapağını aldık. Burada da 4 tane vidası var. Şimdi montajımızı yapıyoruz geriye. Termostat bağlantı uçlarını gösterdik. Termostat bağlantısı bu kadar.